Evet, selamlar herkese. Marvel Haber ve Söylentilerin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün bu bölüme biraz şok edici bir haberle başlayacağız ama biraz da şüpheyle bakmamız gereken bir haber. Variety bir haber yayınladı sitesinde. Çokça Marvel'ı eleştirdiği, Marvel'da kriz başlığında zaten yayınladığı bir haberdi ama bu haberi yayınlayan kişinin daha önceki haberlerine baktığımızda biraz garip bir kadın olduğu anlaşılıyor. Daha önce Joss Whedon'ı savunmuş Ray Fisher'a karşı. Daha önce Justice League yönetmeninin e, Cyborg'u canlandıran oyuncu ırkçı yaklaşımlar yaptığına dair haberler vardı. Bu durumda işte yönetmeni savunmuş. Yine Amber Heard'ün terapist, terapistiyle yaptığı e, konuşmaları sızdırmış. E, yine geçenlerde çıkmıştı hatta Aquaman iki setinde Jason Momoa'nın Johnny Depp kılığında geldiğini Amber Heard'ın karşısında işte Amber Heard'ı istemediğine dair haber yapmıştı. Ee, biraz garip bir kadın yani ve bu haberdeki bazı şeyler de yalanlandı. O yüzden e, doğruluk payı var bazı haberlerde bence ama biraz da çok e, şüpheyle bakmamız gerekiyor. Şimdi ilk e, bu haberde yer alan e, bir haberle başlayalım. E, Marvel'ın aslında bildiğimiz bir durum bu. Jonathan Majors'ın Kang'inden e, uzaklaşmayı ve Doktor Doom'u bir sonraki baş kötü adam olarak kullanmayı düşündüğünü yazmış. E, Jonathan Majors'ın durumu karışık. Kasım'da, Kasım'ın sonunda yine bir davası devam ediyor diye, duruşmaya çıkacak diye haber vardı. E, recast edilir diye düşünüyorum ben açıkçası. Jonathan Majors e, suçlu bulunursa, e, hapse girerse e, Kang'den direkt vazgeçeceklerini düşünmüyorum. Recast diyeceğini düşünüyorum. Doktor Doom'un özellikle yani görüneceği film sayısı bir veya ikidir ki Doktor Doom'un daha fazla e, gerekli e, önemi hak ettiğini düşünüyorum. Daha fazla e, işlenilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tabii ki de Kang'den daha iyi bir kötü ama işte ace-, aceleye getirilmesini istemiyorum Doktor Doom'u. Okuduğum yine sızıntı iddialarına göre Loki'nin finali ise öyle bitecekmiş ki yani Kang'i direkt e, denklemden çıkarsak çok da büyük bir sıkıntı olmayacak şekilde bitecekmiş. E, göreceğiz yani haftaya Loki'nin finali var. Ondan sonra konuşmak daha doğru olacak. E, büyük ihtimalle final bölümünde yine gözükecek ama e, Jonathan Majors'ın Kang'i belki başka bir varyant da görebiliriz Victor Timely'nin yanı sıra. Yine bu e, haberde yer alan bir başka e, haber, haber demeyeyim de, e, makale diyeyim. Makaledeki bir başka haber ise Marvel'ın yine bildiğimiz bir şey aslında. Orijinal altılıyı tekrardan, e, gelecekteki bir Avengers filminde geri döndürmek istiyormuş. Robert Downey Junior, Scarlett Johansson ve Chris Evans'ı, e, geri istiyorlar tabii ki de. Bu herkes biliyor. E, hatta My Time to Shine'ın haberine göre de Robert Downey Junior'la anlaşılmış bile. E, büyük ihtimalle Secret Wars'ta geri dönecekler. Belki Scarlett Johansson geri dönmez. Çünkü geri dönmesi için çok büyük bir sebep yok. E, başka bir evrende çok da, e, merak etmiyorum açıkçası. Belki Chris Evans'ın Kaptan Amerika'sı birlikte kötü ikili olarak görebiliriz. E, Kaptan, e, Amerika işte Hydra için çalışıyordur. E, Natasha Romanoff da yine öyledir. E, böyle ilginç bir şey görebiliriz belki. Onun dışında çok fazla merak etmiyorum açıkçası. E, Natasha Romanoff'un, e, başka bir evrendeki halini ama kesinlikle Iron Man, Superior Iron Man olarak görünmeli, e, ki görünecektir diye de tahmin ediyorum. Yine My Time to Shine Hello hemen bu haberler çıktıktan sonra tabii ki de, e, yine bildiğimiz, kendisinin de daha önce paylaştığı bir şey paylaştı. Tobey Maguire'ın Spider-Man'i ve Hugh Jackman'ın Wolverine'i Avengers Secret Wars'ta başrol olacaklar. Bunu biliyoruz. Multiverse Avengers kurulacak. Secret Wars'ta göreceğiz. Bunu da kuran T V A olacak. Deadpool üçte bunu göreceğiz diye bekliyoruz. Ee, evrenler çökmekte olduğu için tabii ki de her şey aslında Loki'nin finaline bağlı. Bir finali görelim. Ona göre bu iddialar, e, doğru çıkacak mı çıkmayacak mı göreceğiz. E, T V A evrenler çökmekte olduğu için bu çöken evrenlerden en güçlü kahramanlarını toplayıp bir Multiverse Avengers kuracak ve bu işte Tobey Maguire'ın Spider-Man'i, Hugh Jackman'ın Wolverine'i gibi birçok kahramanı, eski kahramanı geri gör-, geri döndürecekler. E, Robert Downey Junior'ın, e, Iron Man'i büyük ihtimalle öyle dönecek. Yani tekrardan hayata geri döndürme gibi saçma sapan bir şey yapacaklarını düşünmüyorum. Çoklu evreni kullanacaklardır. E, şimdi Blade'e gelelim. E, Blade'le ilgili de çok fazla haber paylaştı bu Variety bu makalesinde. Mahershala Ali'nin iki bin on dokuz Comic Con'da sanırım duyurulmuştu. E, Blade'i canlandıracağı duyurulmuştu. Yani dört sene geçti. Tabii ki de pandemi girdi araya ama hiç, e, adam akıllı bir şey göremedik. Filmle ilgili, yani geliştirilme sürecine dair de adam akıllı bir şey göremedik. İddialara göre Mahershala Ali filmin, e, bir projesinde çok fazla, e, proje oldu filmle alakalı, bildiğiniz üzere senaryolar oldu. Bir senaryoda dördüncü başrole kadar düşmüş ama bu sonra, e, Blade'in, e, bir aşamasında çalışan kişi tarafından yalanlandı böyle bir şey olmadığına dair. İşte o yüzden biraz da, e, bu makaleye karşı güven yok. E, Ayrılmak istedi Mahershala Ali projeden. Daha sonra Kevin Feige de bunun üzerine Logan'ın senaristi Michael Green'i filmin senaristi olarak işe aldı ve Mahershala Ali şu anlık projede kaldı. Ayrıca filmin iki bin yirmi beş yılı için planlandığı da bildiriliyor. Ee, büyük ihtimalle grevler artık biterse iki bin yirmi dörtte çekimler başlar diye bekleniyor zaten. Ve filmin bütçesinin yüz milyon dolardan az olması bekleniyormuş. Bu da en düşük bütçeli açık ara M C U filmi yapacak Blade'i. Tabi belki sonrasında film iyi gözükürse, e, pazarlamada daha fazla bütçe ayırabilirler. E, ama Blade ile ilgili biraz, yani zaten, e, çok iyi Mahershala Ali, iyi bir seçim. Ama o Supernatural yönüne doğru, e, Marvel'ın çok fazla bir şey yapmadılar. Eternals'ta bir sesini duyduk. Onun dışında hiç, ve Werewolf by Night var. Onun dışında hiçbir şey, e, görmedik o yön, yönle alakalı Marvel'ın ve zaten çoklu evrenlerde varken çok fazla yer var mı Blade'i bilmiyorum şu anda. E, bir gazla duyurdular büyük ihtimalle. Bu arada geçenlerde, e, Marvel'ın, M C U'nun bir kitabı çıktı. M C U'nun kamera arkasını anlatan, filmlerin, e, yapım süreciyle ilgili, e, anlarını anlatan, e, iki bin yirmi veya iki bin yirmi bir yılında bir Disney Plus için duyurusu da vardı. Disney giriş, e, Investors şeyinde işte sunumunda Kevin Feige çıkıp, e, geleceğini duyurmuştu Marvel'ın, hatırlarsınız. Multi-, Multiverse Saga, eh, Multiverse Saga'da çıkacak projeleri, e, duyurmuştu. Orada Fantastic Four ve Armor Wars duyurulmasına rağmen o projelerle alakalı hiçbir çalışma yapılmamış. Yani hiçbir şey belli değilmiş ama yine de duyurulmuş Disney'in baskısı yüzünden. Yani, e, Disney'e biraz, e, para, e, Disney'in yapmış olduğu baskılar yüzünden Marvel'da biraz işler yolunda gitmiyor gibi duruyor. Şimdi Deadpool üç ile devam edelim. Deadpool üç büyük ihtimalle Ocak iki bin yirmi dörtte. Grevler bu arada bitme aşamasına geldi gibi duruyor. Artık, e, bu yapay zeka mevzusu var gibi bir halledemedikleri. Onu da hallederlerse bitecek gibi duruyor grev. Deadpool üç için hala da isim bulma çalışmaları devam ediyormuş. Dediğim gibi Deadpool ve Wolverine ve bir şey daha eklenecek diye bekleniyordu ama yönetmen filme şu anlık şunları demiş. Deadpool versus. Wolverine, Deadpool and Wolverine ve Deadpool üç with Wolvie gibi isimler, e, söylenilmiş film için ama kesin bir şey yok. E, Deadpool and Wolverine bence en mantıklısı gibi diyor. Belki altına yine bir başlık da koyabilirler. E, şimdi kısa bir haberle devam edelim. Hatta kısa haberler kaldı diyebiliriz. Insomniac, e, Spider-Man ve Wolverine gelecekte, yani iki bin yirmi dört Veya iki bin yirmi beşte çıkar büyük ihtimalle. Bu iki oyunun aynı evrende Earth bin kırk sekizde geçtiğini doğrulamış. Ee, çok fazla gelecekte M C U ile alakalı bir şey göreceğimizi düşünmüyorum. Bu belki kendi oyun evrenini yapabilir Insomniac. Güzel olabilir. Loki sezon iki bölüm beş yayınlandı. Ee, nasıl da videosunu çıkan karttan seyredebilirsiniz. Uzun zaman sonra bir beğendim Loki bölümünü. Gayet güzeldi. Final bölümü için iyice heyecan yarattılar. Final bölümü de elli altı dakika sürecek ama jenerik elli birinci dakikada başlayacak, e, final bölümü ve bu da Hawkeye'in final bölümünden sonra en uzun final bölümüymüş bir Marvel dizisi için. Ben video çektiğim saatte, e, Cuma günü çekiyorum ama fragman yayınlanmadı henüz. Cuma günü Echo'dan bir fragman yayınlanması bekleniyor. E, o fragmanla ilgili ayrı bir video da çekmeyi planlıyorum. Eğer çektiysem çıkan karttan seyredebilirsiniz. Fragmanda Daredevil'ın da gözükmesi bekleniyor. E, poster de yayınlanmış olabilir belki, eğer yayınlandıysa onu da koyarım. E, ve haftayı güzel bir haberle kapatalım. Daredevil Born Again'in yeni showrunner'ı ve yönetmenleri belli oldu. Yeni showrunner'ı Dario Scardapane olacakmış. The Punisher'da, e, çalışan bir isim. E, yönetmenler ise Justin Benson ve Aaron Moorhead olacak. E, bu iki yönetmen de Loki sezon ikinin bölüm bir, dört, beş ve altıda çalışmış. E, sezon ikinin en iyi bölümleri diyebiliriz. dört beş için. bir de iyiydi yine. altı da iyi olacak gibi duruyor. E, iyi kararlar gibi duruyor. Haftayı böyle kapattık. Sonraki Marvel Haber ve Söylentileri bölümlerinde görüşmek üzere. Bay bay.